Arkadaşlar merhaba, Esin ben. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz yılbaşına çok az kaldı. Ben de yılbaşı gecesi herkes gibi tabii ki ne giyeceğime karar veremiyorum. Açıkçası herkes aynı kararsızlığı yaşıyordur diye tahmin ediyorum. Benimle birlikte bu elbise seçimini yapın istedim. Sizlere birkaç tane kombin göstermek istedim. Kombinlerden bir tanesi zaten bu arkadaşlar. En sevdiğim elbiselerimden bir tanesi. Beni de çok kurtarmıştır zaman zaman belli başlı yerlerde, farklı farklı mekanlarda. Arka dekoltesi bunun çok güzeldir. Çok beğenirim. Şöyle göstereyim size. Dekoltesi var. Çan etek olarak geliyor. Strapless geliyor. Çok da beğenirim bu eteği. Yine birazcık kısa olduğu için ve yukarıya doğru çektiği için siyah file çorap tercih ettim arkadaşlar. Sivri topuklu, bileğe kadar uzanan siyah topuklu ayakkabım var. Üzerine de bordo ceketimi alırım diye düşünüyorum. Hani dışarıda bir yerden bir yere giderken. Onu da size göstereyim. Zaten arabadan arabaya olacağı için ya da arabadan direkt mekana olacağı için herhangi bir şey direkt giymeme de gerek olmayabilir açıkçası. Mekanlarda da üşünmediği için kısa kollu ya da sıfır kollu giymemde bir sakınca yok diye düşündüm açıkçası. Arkadaşlar bu da ikinci kostümüm. Zannediyorum bu Mango muydu bu? Sen almıştın ya. Arkadaşlar oldukça kaliteli bir elbise. Saten zaten. Özel günlerimi hani oldukça kurtarmıştır bu da ayrıca. Bu da siyah beyaz ve içinde çok rahat hissettiğim bir model. Aslında hani dar olduğu için çok rahatsızmış gibi gözükse de aslında değil, tam tersi çok rahat bir model. Hani çok fazla gözükmüyor ama yine de tamamlamak açısından siyah file çorap giydim arkadaşlar ve ince topuklu uzun çizmelerim var. <laughs> Bunun da üzerine yine bir yerden bir yere giderken üşümemek adına ve birazcık marjinalliği tamamlamak adına deri ceketimi düşündüm. Yine şöyle atabilirim gideceğimiz yere, arabadan indiğimizde gireceğimiz yere girene kadar beni kurtarır diye düşünüyorum. Zaten gerisi de biliyorsunuz üşüme derdimiz olmadığı için sıfır kol olabilir gayet de. Bunu nasıl buldunuz?
Bu da Adil Işık'tan bir elbise, mavi bir elbise. Yanında fırfırları var, kendine ait kemeri var. Bu kemeri çıkartabiliyorsunuz, aynı zamanda takabiliyorsunuz. Bu arada az önceki elbiseyi çıkardıktan sonra arkasına baktım. Çünkü Mango'dan alıp almadığımdan emin değildim. Yanlış bilgi olmasın, o da Adil Işık'mış. Onu da dipnot olarak geçmiş olayım. Hani yanlış bilgi vermiş olmayayım. Bu elbise ve daha önceki siyah beyaz olarak giydiğim elbise ikisi de Adil Işık arkadaşlar. Bu maviye ne yakışır diye düşündüm. Siyah ayakkabı olabilirdi ama ben kırmızı giymeyi tercih ettim. Daha da hani renk vermesi açısından. Bershka'dan aldığım çorap ayakkabılarımı giydim arkadaşlar. Bilekte bitiyor o da. Bunun üzerine de siyah beyaz kürkümü, kürk dediğim tabii ki de gerçek kürk değil bu arada. Hani onu söylememe bile gerek yok herhalde. Seçil mağazasından aldığım şöyle bir kürküm var arkadaşlar. Bunu aslında hani ben almadım, eşim almıştı. Gelinliğimin üzerine giymem içindi ve normalde de hani giyebileceğim bir şey almak istemişti. Ben öyle istemiştim çünkü. Gerçekten de o günden beri bütün hani ara mevsimlerde, özellikle hafif soğuk zamanlarda bunu giyiyorum ve ne giyersem giyeyim kotun üzerine de oluyor. Böyle hani hafif şık olan elbiselerin üzerine de oluyor. Tamamlayıcı bir parça oldu. Gerçekten siz de böyle hani sürekli kullanabileceğiniz parçalar aldırırsanız dipnot olarak hani bunu da eklemiş olayım. Bir diğer elbisemiz bu arkadaşlar. Ben kahverengiyi çok seviyorum. Ayrıca bu sene de biliyorsunuz ışıltılı modeller çok moda. Bu aslında benim yeni bir elbisem değil, eski bir elbise ama birkaç sene önce aldığım halde o zaman da çok beğenmiştim açıkçası bu elbiseyi. Bu birazcık daha hani rahat bir elbise. Özel günlere de giyilebilir. Normal günlük hayatta da kullanılabilir ama bir tık daha özel gün modeli. Çünkü sırtı dekolteli, şöyle göstereyim. Sırtı dekolteli olduğu için birazcık daha hani özel günlere giyilebilir bir elbise. İstediğiniz kemeri takabilirsiniz. Ben leopar desenli bir elbise, kemer tercih ettim. Yılbaşı konsepti olduğu için birazcık daha uygun olacağını düşündüm açıkçası. Ayrıca ten rengi file çoraplarımı giydim. Çünkü siyah tabii ki de bunu boğacaktı. Beyaz yani ekru çizmelerimi giydim. Oz ayakkabıdan aldım ben bunu. Zaten geçmiş videoda da hani seyrettiyseniz bahsetmiştim bundan arkadaşlar. Uzun zamandır istediğim ve en sonunda bulduğum ekru tonlarında beyaz çizmeme sonunda kavuşmuş oldum arkadaşlar. Ve hem gündüz de giyilebilir hem de gece de giyilebilir bir çizme bu da. O yüzden birçok kombinde karşılar diye düşünüyorum. Bu da böyle bir kombin oldu arkadaşlar. Bunu tamamlamak için yine şöyle beyaz bir etol atılabilir diye düşünüyorum. Hem çizmeleri tamamlayacaktır hem de elbisemin rengini daha da çok ön plana çıkaracaktır diye düşünüyorum. O yüzden de bunu uygun buldum. Eğer tabii ki de hep birlikte bunu seçersek, bu kombini seçersek.
Arkadaşlar bu da benim son kombinim. Bunu da ayrıca çok beğenmiştim. Trendyol'da görür görmez almak istedim. Hem kollarının bohem tarzı hem de bu senenin modasına uyacak şekilde ışıltılı olması, ayrıca göğsünün güzel bir dekolteye sahip olması çok hoşuma gitti. Bu dekolteyi de kullanabilirsiniz. Tabii benim yapacağım gibi birazcık daha kapatabilirsiniz. Hani daha rahat kullanmak için, hani aile sofralarında falan da daha rahat hareket edebilmek için tabii ki de. Bu da benim son kombinimdi arkadaşlar. Çorap olarak yine aynı şekilde ten rengi file çorabımı giydim. Ve internetten aldığımız yıldızlı mavi çizmelerimi giydim arkadaşlar. Hani birazcık daha farklı olması açısından, birazcık daha marjinallik katması ve bu elbisenin ağırlığını birazcık bozması için. Benim yılbaşı kombinlerim bu kadar arkadaşlar. En beğendiğiniz kombini bana söylerseniz ben de o kombine karar verir. Eksikleri varsa tamamlar ve o kombine hazır bir şekilde yılbaşına girebilirim arkadaşlar. Fikirlerinizi ve önerilerinizi benimle paylaşın lütfen. Umarım videoyu çok beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu yıllar diliyorum tekrardan. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.